Adım Kenan, yirmi beş yaşındayım. Bir gün evde film izlerken gözlerim kararmaya başladı. Diğer odada duran annemlere seslendiğimi hatırlıyorum. Sonra oda kuvvetli bir şekilde aydınlandı. Bana doğru uzanan bir el vardı ve ben o eli tuttum. Kendime geldiğimde her yer çok karanlıktı. Ellerimde, ayaklarımda ve başımda bir ağırlık vardı. Kollarımı hareket ettirmeye çalıştığımda fark ettim ki oraya bağlanmıştım. Kollarımı çözmeye çalışırken kafam bir tahtaya çarptı. Üstüme topraklar düşmeye başladı. Mezarda olduğumu anladım o an. Başta bağırdım. Çok seslendim. Ama sesimi duyan olmadı. Orada öylece bekleyemezdim. Çok korkmuş ve paniklemiştim. Bir mezarın içindesiniz. O psikolojide ne gelebilir ki aklınıza? Hani derler ya, hayatın film şeridi gibi gözüm önünden geçti diye. Aynısını yaşadım. Tek isteğim bir an önce buradan kurtulmaktı. Hayatta kalma refleksiyle çırpınmaya başladım. Ellerimi kurtarmaya çalışıyordum kefenden. Ne kadar hızlı hareket edersem üzerimde olan toprak ağırlığı o kadar artıyordu. Yavaş hareketler ile en sonunda ellerimi kurtarmayı başardım. Üzerimde duran tahtayı hareket ettirdiğim an üzerime çökecekti. Bunun bilincinde olarak ellerimi nazikçe yukarı kaldırıp dualar etmeye başladım. Çenemde ve başımda duran kefeni sıyırdım. Bir anda büyük bir toprak parçası yüzüme geldi. Buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm. Niye yanımda kimse yoktu? Ne zamandır buradayım? Sorgulamaya başladım. Arkamda üzülüp ağlayan oldu mu? Annem ağladı mı? Babam üzüldü mü? Hepsini ağlayarak düşündüm. Aklıma gelen herkese tek tek seslendim. Giderek nefes alışım azalıyordu. Nasıl olsa buradan hiçbir şekilde çıkamayacağım diyerek son kez şansımı denedim ve üzerimde duran tahtayı hareket ettirdim.
Tahtayı yüzüme siper ettim. Nefes alma şansım olsun ve yüzümde, yüzüm toprakla dolmasın diye. Temiz havayı hissettim. Hissettikçe daha çok ittirmeye, ittirmeye ve çıkmaya çalıştım. Bir elimle üstümdeki toprağı kazıp ardıma atıyordum. Göğsümde o kadar toprak ağırlığı vardı ki dursam, dinlensem kurtulma şansımı kaybedecektim. Dualar ede ede kazmaya devam ettim. Gökyüzünü gördüm. Daha önce çok kez baktığım ama görmediğim için pişmanlık duydum. Meğer ne güzelmiş gökyüzü. Dünya ne güzelmiş. Şükrettim. Etrafı inceledim. Mezarlığa bakındım. Biraz dinlendikten sonra ayaklarımı toprak yığınından kurtardım. Hava çok soğuktu. Kefeni alarak vücuduma sardım. Hızlıca çıkarak mezarlık bekçisi var mı diye bakındım, seslendim. Buradan çıkmak zorundaydım. Yoksa soğuktan ölecektim. Koşar adımlarla çıkış yerini aradım. Ancak her bir yer o kadar birbirinin aynıydı ki dua ederek gezmeye başladım. Ağaçların ilerisinde, karanlıklar içinde uzakta bir ışık gördüm. Ben evde televizyon izlerken gördüğüm ışığın aynısıydı. Koşarak o ışığa doğru gittim. Ne kadar koştuğumu hatırlamıyorum. Nefesim kesilene kadar koştum. En sonunda yere çöktüm. Nefes alışverişim düzene girene kadar durdum. Işığa doğru baktığımda yoktu. Gitmişti. Yine karanlıklar içinde yalnız kalmıştım. Bu bir kabus muydu? Bilmiyorum. Bitmiyordu. Karanlık hiç bitmiyordu. Ayağa kalkıp yürümeye devam ettim. En sonunda sokak lambasının aydınlığını gördüm ve, ve bir yol vardı. Saatin kaç olduğunu bile bilmiyorum. Araba geçer umuduyla yoldan gitmeye karar verdim. O kadar üşümüştüm ki ciğerlerimin sızladığını hatırlıyorum. Kaç, kaç dakika geçti aradan bilmem. En sonunda ileride ama uzakta yerleşim yeri vardı. Oraya doğru giderken ayaklarımın donduğunu hissetmediğimi anladım. Bir anda yere düştüm. Ayaklarımı kaldıramıyordum. Yerde yatarken artık burası son diye düşündüm. Buz gibi yerde yatarken dua etmeye başladım. Mucizevi şekilde yine o ışığı gördüm. Ve o ışık yaklaştıkça bir arabanın yolu aydınlattığını gördüm. Yerden doğrulmaya çalıştım. Araba beni görsün diye ve araba durdu.
Korkmuştu sanırım. Başta durdu ama inmedi. Sonra araba geriye doğru gitmeye başladı. Yardım etmesi için seslendim. Ben de yolda kefenle duran bir adam görsem kaçardım herhalde. Sonra son ses bağırmaya çalıştım. Allah rızası için yardım et lütfen.
O gece işten çıkmıştım. Her zaman geçtiğim bir yol değildi. Çok stresli bir gündü benim için. Telefon geldi. Yetmezmiş gibi arkadaşımla tartışıyorum bir de. Derken yanlış yola girdim. Geriye dönmeye çalıştım. Ancak iyice yolumu kaybetmiştim. Sinirle kapattım telefonu. Telefondan navigasyona girip yolumu bulmaya çalışırken yerde kefenli bir adam gördüm. Korktum. Durup baktım. Cinler sandım başta. Tövbe. Dualar okudum. Ayaklarına baktım. Dedim boş ver, geriye git. Zaten kötü bir gün geçiriyorsun. Gidemedim. Ayağa kalkmaya çalıştığını gördüm. Ayakları soğuktan morarmıştı. Bana seslendiğini duydum. Allah rızası için dedi. Ağlıyordu. Zor durumdaydı. O an düşündüm. Bu yolu kaybetmemin bir nedeni vardı. O adama yardım etmemi Allah istemişti. Arabadan indim. Her yer buz gibiydi. Konuşmaya çalışsa da halsizdi. Yerden kaldırıp arabaya bindirdim. O kadar korkmuştu ve o kadar üşümüştü ki hiçbir şey konuşmadan kendine gelmesini bekledim. Üstümdeki montu bile verdim. Ne olduğunu ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Saati sorduğumda bayağı geçti. Arayıp milleti korkutmak istemedim. Evime kadar beni götürdü sağ olsun. Asıl olay şimdi başlıyordu. Neler olduğunu bir bir anlattım. Mehmet ağzı açık dinlemişti. Belki beni deli sandı. Bilmiyorum. Ben insanlara ne diyecektim? Zile basıp basmamak arasında tereddütte kaldım. Ne diyecektim ki? En sonunda cesaretimi toplayıp zile bastım. Belli ki uyuyordu annemler. Uzun uzun bastıktan sonra nihayetinde kapı açıldı.
Gecenin bir yarısı alacaklı gibi kapı çalınıyor. Ha, cenaze kaldırmışız daha yeni. Çok üzüldük, çok ağladık. Babam da biz küçükken öldü. Neyse ben söylene söylene açtım kapıyı. Ve karşımda kardeşim Kenan'ı gördüm.
O an bayılmışım zaten. Kenan da kendi halini unutup benimle ilgilenmiş. Ayıldığımda yeniden korktum. Biz annemle mutfakta yemek hazırlıyorduk. Kenan içeriden bize seslendi. Biz de sofra hazırlığında olunca gidip bakmadık açıkçası. Sonra bizim işlerimiz bitti tabii ki. Kenan'a seslendik. Ses yok. Gittim odasına baktım. Yerde yatıyordu. Bayıldı sandık. Ayıltmaya çalıştık ama imkansız, uyanmadı. Sonra ambulansı aradık. Kalp krizi geçirdiğini ve kaybettiğimizi söylediler. Daha sabah gömdük. Karşımdaydı. Çok korkuyordum. Ay, mezardan dirilip de gelemezdi ya. Sonra Kenan yaşadıklarını anlattı. Korkuyla birkaç kez dokundum ona. Hayal mi gerçek mi henüz arada kalmıştım. Korkum geçtikten sonra Kenan'ın yeniden aramızda olmasına çok sevindim. Babam da gelseydi keşke. Annemin uyanmasını bekledim. Kenan da odasına geçti dinlenmeye. Annem uyandığında nasıl söyleyeceğimi bilmiyordum. Öyle bir çırpıda söyleyiverdim. Annem de rüya gördüm sandı. İnanmadı bana. Evin içinde dedim, yine inanmadı. Tuttum kolundan Kenan'ın odasına götürdüm. Kadın fenalık geçirdi bir anda. Sonra ben Kenan bana nasıl anlattıysa, ne yaptıysa aynen o şekilde yaptım. İkna etmek çok zormuş. Kadın fenalık geçirdi. Ama sonra Kenan'ın bana anlattığı gibi bana ne yaptıysa, ne ettiyse ben de aynısını anneme uyguladım.
Bana ne olduğunu öğrenmek için hastaneye gittim. Doktorlar katapleksi denen ve kişinin ani bir duygusal etkenle birdenbire düşmesine sebep olan bir kas felci geçirdiğimi ve bu durumda öldüğümü sandıklarını söylediler. Mezarda kaldığım günden sonra bende çok şey değişti. Geceleri rüyamda benden yardım isteyen birini görüyordum. Elini her uzattığında uyanıyordum. Bilinçaltı diye geçiştirdim sürekli. Israrla her gün aralıksız görmeye devam edince merak ettim. Ruhların insanlarla iletişime geçebileceği yazıyordu. Ben rüyamda ne yapabilirdim ki? O gece yine aynı rüyayı gördüm. Ve oturup yatağımda ne yapacağımı düşünürken aynı ışığı gördüm. Bir ses duydum derinden. Bana bir kadın ismi söylüyordu.
İnternette bu ismi arattığımda öldürülmüş ama cesedi bulunamamış bir kadından bahsediyordu. Ailesine ne diyecektim? Bana deli derlerdi. Ne yapacağımı düşünürken uyuyakalmışım. Rüyamda o gün anne ve babasına ulaşmamı istedi. Elini uzattığında tuttum. Gözlerimi açtığımda tam karşımda duruyordu. Başta korktum. Dualar ettim. Ama bana sadece gülümsüyordu ve yardım et diyordu. Gün içinde sürekli onu görüyordum. Ablam ve annem bana inanmıyordu. Yaşadığım travmadan olduğunu düşünüyorlardı. Bir tek ben görüyordum. En sonunda dayanamadım ve ailesine yazmaya karar verdim. Ne yazacaktım ki? Bunu düşünürken Melisa yine yanıma geldi ve gülümsedi. Ailesinin sosyal medya hesabına yazarak durumu anlattım. Babası bana anında dönüş yaptı. Telefonda konuştuğumuzda Melisa'nın yıllar önce öldürüldüğünü ve cesedinin halen bulunamadığını, annesinin dün intihar girişiminde bulunduğunu söyledi. Çok etkilenmiştim. Melisa halen dibimde bana gülümsüyordu. Annesi kızının bir mezarı olmasını istiyordu. Nerede olduğunu bilmek istiyordu. Görüşmeyi sonlandırdıktan sonra tüm gün düşündüm nasıl yardım edebileceğimi. Gece rüyamda bir orman gördüm. Melisa'nın gülerken koştuğu, ağaçların içinde gezdiği. Bir ağacın yanında durup buradayım dedi. Bu ağaç ötekilerden biraz daha farklıydı. Bu orman gerçek miydi? Neredeydi?
Uykumdan kalkınca İstanbul'da ne kadar ormanlık alan var hepsine tek tek baktım. Bulamayacağımı düşünürken anlık etrafım karardı ve bir tabela gördüm. Ormanın nerede olduğunu belirten bir tabelaydı. İnternetten araştırmalarımı yapıp o ormana doğru yola çıktım. O ağacı nasıl bulacaktım? Melisa benim önümde aynı rüyamda gördüğüm gibi ilerliyordu. O bir ağacın önünde durdu ve kayboldu. Burada ya Melisa yoksa? Ben polise ne diyecektim? Eve ge- geri dönecekken yerde eskimiş bir kadın ayakkabısı buldum. Resmini çektim. Bu Melisa'nın olabilir miydi? Babasına yolladım, ağlayarak beni aradı. Ayakkabıyı nerede bulduğumu sordu. Polislere durum bildirildi ve Melisa o ağacın altında gerçekten bulundu. Annesi ve babası gerçekten huzura erdi. Ve bir daha Melisa'yı rüyamda hiç görmedim. Ben mezara girdikten sonra ne değişti bilmiyorum ama ruhlar ile iletişime geçebiliyorum. Onları duyuyor, görüyor ve yardım ediyorum. Artık ölümün çok yakın olduğunu ve kime ne zaman gelebileceğini biliyorum. Ölüm aslında son uyku değil, son uyanışmış. Umarım herkes bu gerçeğin son uykusuna yatmadan önce farkına varır.